Zeliş Hanım merhaba.
Önder Bey merhaba.
Ee, aramışsınız, duruşmadaydım.
E, aradım. Evet, buraya kadar gelmenize gerek yoktu. Bir telefon açsaydınız.
Yakındım zaten buralara. Ee, acildir diye uğradım. Ne oldu?
Yok canım, acil bir şey. Ben Kudret'in davasıyla ilgili bir şey soracaktım.
Tamam, sorun. Ama burada kapı ağzında olmaz.
Ha, ben şu an çok kanter içerisindeyim. Daha sonra görüşsek.
Ee, daha sonra hiç vakit olmayabilir. İsterseniz şimdi hemen konuşup halledelim.
E, buyurun madem. Buyurun oturun lütfen.
Kocanız beni avukat olarak istemediğini açık açık söyledi. Dava ile ilgili bundan sonra kendisine yardımcı olamam.
Ama siz Kudret'in öyle söylediğine bakmayın. O burada öyle söyler, şuraya geçince unutur.
Bilmem, bana kararlı gibi göründü.
Allah aşkına pes etmeyin. Ne olur siz onu ikna edebilirsiniz.
Benim iş almak için yalvarma zamanım çoktan geçti Zeliş Hanım.
Ama bu sadece bir iş değil ki. Yani bakın, bir yuvanın geleceği söz konusu.
Beni neden istemediğini anlasam belki.
Şimdi Kudret biraz kıskanç bir adam. Yani sizi böyle bakımlı filan, hani ne diyorsunuz, metroseksüel görünce biraz huylandı tabii.
Ben de onun yerinde olsam sizi kıskanırdım.
Ama siz böyle konuşmaları Kudret'e de yapmayın da. Yani hatta şey filan desek, hani evliyim deseniz, iki üç çocuğum var. Hatta görüşmeye alyansla filan gitseniz o kadar iyi olur ki.
Siz çok, çok zeki bir kadınsınız.
Tamam, ee, şimdi benim dediğim gibi yapıyor muyuz?
Pekala. Kudret Bey'i ikna edeceğim. Ama kendi yöntemlerimle. Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle. Ee, kendi yöntemim derken?
Niye getirdin bu herifi yine karşıma kızım?
Ee, Kudretciğim şimdi bak e, Önder Bey seninle son bir kez konuşmak istedi. Bir konuş, dinle, sonra yine istemezsen tamam. Bak bu özel görüşmeyi falan hep senin için ayarladı kendisi. Tamam mı?
Zeliş Hanım, siz şu köşeye geçer misiniz lütfen?
Anlamadım.
Anlayışınız kıt galiba. Kudret Bey'le baş başa görüşmek istiyorum.
Zeliş, iki dakika beri de dur. Hadi.
Dosyanızı inceledim. Yakın zamanda şiddete uğramışsınız.
Vallahi uykumda sıkıştırdı namussuzlar. Yoksa benim tuttuğum elimde kalır.
Cezaevi müdürüyle görüşüp sizi başka bir koğuşa aldıracağım. Hoş, bunu önceki avukatınız yapmış olması lazımdı ama neyse. Sizin suçunuz ticari. Ağır cezalarla aynı yerde kalmanız güvenliğiniz açısından doğru değil.
Vallahi aynı şeyi Faik salağına bin kere söyledim ama beceremedi Deyus. Yani can korkusundan değil tabii. Hepsiyle baş ederim evvelallah ama ortalık pislik kaynıyor.
Karınızla muhatap olmama gerek yok. Hem hukuktan anlamıyor hem de çenesi düşük. Ee, hoş nihayetinde sizin eşiniz tabii. Ama ben çekemem. Haftada bir gün gelir, işleri bizzat birlikte hallederiz.
Yani şimdi Zeliş'le konuşmanıza, görüşmenize gerek yok öyle mi?
Müvekkilim sizsiniz, o değil. Tabii fikrinizi değiştirdiyseniz.
Vallahi sizi tanıdıkça sevdim. Bundan sonra avukatım sizsiniz.
Ah! Anlaştınız mı? Önder Bey ikna ettiniz mi Kudret'i?
Eşiniz anlatır size. Hiç vaktim yok. İyi günler Kudret Bey.
Size de.
Terbiyesiz. İnsan bir iyi günler falan der. Öyle suratıma bakmadan konuşmalar falan. Aa! Çok iyi yaptın da reddettin sen bunu.
Kabul ettim gitti. Bundan sonra avukatım Önder.
Ne?
Bana nazik adam lazım değil Zeliş. Önder tam istediğim gibi. Delikanlı, ters.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.